Pornografi ile ilgili ben daha önce Pornhub diye bir porno sitesi var. 2019 yılında onun verileri var. Çok önemli, ciddi veriler bunlar. Şöyle bir görüntü yok arkadaşlar. Neden? İşte bir erkek izliyor, kadın aa ne yapıyorsun filan diyor. Pornhub bize diyor ki kadınların %30, yani porno filmi, porno sektörü, pornografinin %35'ini kadınlar izliyor diyor. Yani 3 kişi izliyorsa bir tanesi kadın arkadaşlar. Ya bu şey doğru değil. Bunu söyleyeyim. Bu görüntü doğru değil. Hatta bazı ülkelerde Güney Amerika üzerinde kadınlar daha çok izleniyor. Burada kadınlarla erkeklerin izlemesi hemen hemen aynı. Yani izledikleri şeyler aynı ama ben burada şunu dikkat çekiyorum. Mesela Big Dick var. Yani şöyle büyük penisli erkekleri erkekler kadınlardan daha çok izliyor. Yani biz hep diyoruz ki büyük penisin çok da önemi yok. Kadının, erkeğin büyük kalbi olması lazım öncelikle diyoruz. Burada bunun doğruluğu. Dolayısıyla burada şeyler daha fazla izleniyor. 37 yaş ortalama. Bu çok önemli bir veri bence. Yani kuşaklara göre yapmışlar. Ben karşıyım buna. İşte siz şu anda Z kuşağı alıyorsunuz ama ben karşıyım ama çok önemli değil. Yaşlara göre mesela 55 yaş üstünde eskiler diyelim. Çok mantıklı şeyler yani tıbbi, sosyal, kültürel kabul edilebilir şeyler izliyor işte. El mastürbasyonu, işte masaj, işte küçük göğüsler filan falan izliyor. Bakın 18 ile 24 yaş arası neredeyse tamamı, yani izledikleri şeylerin tamamı aslında birçok hani kültürel, sosyal, tıbbi olarak çok uygun değil. Yani mesela transgender, lezbiyen, hentai. Hentai dediğimiz şey şu, Japonca'da sapkınlık demek aslında. Çizgi animasyon, yani bir takım karakterler var. Böyle animasyon acayip oluyor. Uzaydan birisi iniyor mesela, 10 tane penisi var, 10 kadınla birlikte oluyor falan. Bu tür uçuk kaçık şeyler. Bakın 18-24 yaş arası, yani sizler oluyorsunuz bu artık. Bunların izlediği şeyler ciddi anlamda birazcık şey tartışılır. İşte onun için diyoruz ya cinsellikte normal yok. Şimdi sen buna sorarsan cinsellikte normal diyecek hentai yani. Şimdi buna sorarsan o normal diyecek. Onun için normal diye bir şey yok arkadaşlar. Bu çok önemli. Son slaytımız 2019'da 2021 arasında burada izleme oranları var. Mesela biz şurada Türkiye burası arkadaşlar. Eskiden daha çok anal görüntülemeler, yani izleme karakter olarak onu arıyorduk. Şimdi lezbiyen grubuna geçtik. Bakın burada Avrupa gibi lezbiyen. Ama şey var, ciddi anlamda bir 2019'da tamamen Güney Amerika bu şeydi, lezbiyen videoları çok izleniyordu. Şimdi mesela hentai videoları, lezbiyen videoları bu Avrupa'ya kaydı. Burada enteresan bir şey var mesela. Afrika'nın şeyi doğu kısmı Arapları izliyor. Araplar Hintlileri izliyor filan, yani böyle garip bir durum oluşuyor. <laughs> Ya da Japonları izliyor. Böyle de bir dağılım var. Bunları bilmek niye önemli? Bunları bilmek önemli çünkü cinsellik, yani insanlar nereye gidiyor? Ya benim için çok önemli. Belki sizin için ne kadar önemli olabilir ama meslek açısından çok önemli. Çünkü karşıma 25 yaşında birisi geldiği zaman ne yapacağım? 50 yaşında birisi geleceğim. Yani herkesin cinsellik algısı farkı değişiyor.
Yani bizim 50 yaşında birisinin içine doğduğu dünyayla şu andaki doğanların dünya arasında çok büyük fark var arkadaşlar. Bunları da siz de yani ileride doktor hani bu anlamda bir meslek yapacaksanız takip etmeniz gerekiyor.